Oğlum öyledir şimdi. Şu nimette diyorum ya sana, Allah'a hamdolsun. Şu nasihatler. Ben şimdi buradan borazancı gibi ötüyorum ama bu bana da. Benim değil ki bu. En basitinden şöyle düşüneceksin. Şuur çok önemli. Şimdi bizde bu tarafta irşad olunanlarda tabii bu olay güzel. Neden biliyor musun? Her anın Allah her an var. Her an var. Allah her an var. Ne demek bu biliyor musun? Şu anda biz yaşıyoruz ya. Bütün o yaşantımız. Burada şimdi oturduk. Çay içiyoruz, kalkacağız, evlere gideceğiz. Bu arada her şey İslam'a karşılığı var. Düşünebiliyor musunuz? Her an ya günahtasın, gafilsin. İlla günah deyince de işte insanlar bu avam yani emmare ve esfelin insanlarda 5 günah olduğu için kendini günahsız diye dolandırıyor. Gaflet demek günahtır. Allah Celle Celaluhu düşünmediğimiz her an günahtır. Düşünebiliyor musun? Amel defteri çalışıyor ve her an yazılıyor. Bir hesaplayın.
Ha, ya eksi ya artı.
Ya Allah rızasına uygun hareket ediyorsun ya da nefsinin peşinde gidiyorsun.
Vay be.
Her an.
Yani işlediğin günah yazmıyor yani. Her an kaydediyor değil mi abi?
Her an, her an bak, her an İslam hukuku var. Allah'ın dilemesi var. İstediği var, istemediği var. Her an. Şimdi oturduk değil mi burada? Böyle oturuyorsun. Çok dikkat etmen lazım. Her an Allah var ya, <coughs> gözüne sahip çıkman lazım. Kalbine sahip çıkman lazım. Düşünebiliyor musun?
Çok zor iş abi ya.
Gerçek İslam budur. Şimdi bak demin ne dedim bak şimdi babasına bak, kayınpederine bak. Bunlar baba, kayınpederinin sofidir. Öyle gözüküyor değil mi? Ama bak bu kim öyle mi değil. Ne dedik ona? Sen şimdi buna bakarken kendine de bak. İslam'ın neresindesiniz kardeşim? Mesele orada.
Yok ya.
Gördün? O uyanıklık olmayınca ne olur?
Çıkmadı Mehmet abi.
İslam bizim yanımızda
Gafil kalır.
Zan buldun kendine 10 numarası.
rahat.
Hala işte o yüzden levameye geçmeniz lazım. Yoksa perişan olursunuz. Çünkü bak insanlar burayı görmüyor. Niye? Şeytan kurnaz. 3 tane günahla kandırıyor insanı. 3 tane günah işletmiyor. 5 tane günah var zannediyor insan. Emmare ve esverin öyle 5 günah Allah kilitlemiş kendine. Yoksa ben dindarım diyor.
Ha, öyle diyorsun.
Ben dindarım. Sanki Rabbil Alemin rica etmiş.
Rica etmiş. <laughs> Ya.
İşte namaz kılmayan çok ya, namaz kılıyorum tamam. Oh mis güzel şeyler bak, kötü değil ama itikadın ardı yoksa işe yaramıyor. Fayda vermiyor. İmanını arttırmıyorsa bunlar sana fayda vermiyor ki. Nefsini tanımaya ulaşamamışsan bunlar sana fayda vermiyor. Çünkü sen sanmakla meşgulsün. Ama halbuki bak gördün mü? Sağda ve solda melekler yazıyor.
Hiç zannettiğimiz gibi değil.
Şimdi sen öğlen eve gideceksin. Bak Allah rızası var mı? Öğlen işten çıkıyorsun, Allah rızası yok. Eve varayım.
Aynen.
Net bir bilgi.
Yatayım.
İnşallahsı yok, maşallahsı yok bak.
Aynen.
Sonra diyorsun ki bir yemek yerim, bir duş alırım. İnşallahsı yok, maşallahsı yok.
Çok da çarpılıyorum ben biliyor musun abi?
Sonra diyorsun ki abi herkes bak sırf senin için değil. Millet bunları görmüyor ki, geri zekalı. Bu gören gözlükten bakıldığı için şu anda bize Allah gösteriyor. Benim için de geçerli.
Kalbi 24 saat Allah'a atanlar gerçekten müminler bundan haberdar. Biz değiliz lan. Bize işte bize gösteriyorlar. Biz de görmekten istifade edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Yoksa şimdi bunları göremediğin zaman düşünebiliyor musun? Bunu işitmediğin zaman ne olacak?
Ya kader yazıyor resmen abi.
Anladın mı? O zaman ne oluyor biliyor musun? Cahillik üzerine gidiyorsun. Ama şimdi işittiğin zaman insan ne yapıyor? Tövbe ediyor, insan üzülüyor, insan bir şeyler yapıyor o anda. Anladın mı? Bu da güzel bir şeydir. Düşünebiliyor musun? Sen iki ibadetten zannediyorsun. Sanıyorsun, zanneden kullar kim? Esfelin ve emaler ne yapar? Sanar. Sanıyor. Ama halbuki İslam bak ne kadar derin değil mi? Her hareketinde attığın adamda dahi bilen Allah rızası var mı yok mu?
Sadece günahlar yazılıyor biliyordum abi.
Ya güzel kardeş.
Şimdi öğrendim yani her anı yazıldı.
Bak ne itikat denen şey zaten bu. İtikat denen olay bu. Anladın mı? İtikat bu. Öteki türlü sanan, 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 sanan yaşıyor işte. Sanan, sanan yaşıyor. Tabii bu herkeste tabii sorumluluk getirmiyor. Şimdi herkesin kalp kapasitesi böyle değil. Herkesin algılaması böyle değil.
Kalıp meselesi mi?
He, bu örneği bizim gibi insanlara işitip de aklı ve iradeyi, külli iradeye çevirmek için mecbur dikkat etmek lazım. Ben şimdi dikkat etmekle mükellefim.
Bizim böyle bir sorumluluğumuz yok. Ağır gelir değil mi abi?
Şimdi sen çok dikkat edemezsin, yapamazsın onu. Şimdi bunu işittin diye sakın alıp da cebine koydurma.
Ha, tamam abi.
Aklını kullan, nefsinin peşine gitme.
Allah razı olsun.
Nefis alır bunu tribe girer.
Ha.
Motora binersin, ben Allah rızası için eve geçiyorum, o tribine girer.
Vay ya, o da bir rezillik.
Anladın mı? Sonra 2 gün sonra unutursun. Sonra oynarlar sana. Bil. Bilirsen pişman olursun.
Bilmenin güzelliği ne mi abi?
Pişmanlık için bilmek lazım. Şimdi bir pişmanlık yaşıyorsun değil mi?
Evet, tövbe ediyorum.
Şimdi bir pişmanlığın anlamını bilmezsen o pişmanlığın anlamı çıkmaz ki. Neye pişman olduğunu bilmezsen olur mu?
Olmuyormuş abi.
Ya Rabbi ben pişmanım yapmış olduğum günahlardan diyorlar.
Neye?
Ama niye peki ilerlemiyorlar?
Neye pişmansın?
Çünkü içi boş içi. Dil söylüyor. Kalp nefsin işgalinde kamil ulaşmamış ya. Terbiye tezkiye de geçirdiği zaman ne olur o kalp? Müslüman oluyor nefis. O zaman ne oluyor işte anlamlı oluyor. Dille biz takılıyoruz. Bizde diller çalışıyor. Kalpler muhalefet halinde. Niye terbiye tezkiye olmamış? Ama şimdi olduğunu zannetmede kalırsan ne olur? Bunları göremezsin. Bunları bilemezsin, işitemezsin. Güncel dünyada yaşarsın, iki ibadetinden de zannedersin ki ben Allah'a kulluk yapıyorum.
Harikayım.
Aldanmak çok acayip bir şey. Aldanmanın derinliği vardır, azlığı vardır, çokluğu vardır.
Çok teferruatlıymış abi ya.
Teferruatlıdır, İslam teferruatlıdır. İslam'da yani yeryüzünde bile Allah'ın hükmü devamlıdır. Öyle ben şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Yasalar var bilmem ne onlar filan hikaye. Nerede yaşarsan yaşa hep Allah'ın hükmünü bilmek zorundasın. Hükmünü bilmediğin Allah'a kulluk nasıl yapacaksın? Namazı kıldıran Allah bedenine kıldırıyor. Sen zannetsin ben kılıyorum. E sen kafadan zaten taklaya gelmişsin. Orucu tutturan Allah, sen zannetsin ki ben tutuyorum. Bağlantın yok. Külli iradeye bağlılık değil ki senin cüz-i iradenden haberin yok.
Ya aynı Allah'a sen ne kadar günde muhalefet ediyorsun? İnşallah demeden neler yapacağını sıralamışsın kafanda. Sana Allah hayat verecek mi? Emin misin? Ben eminim. Ve ortak koşuyorsun. Sen haberin yok.
Vay be ne çıktı be.
Ha, haberin yok. Anladın mı? Onun gibi. Kalbin çalışması muhakkak lazım. Bu da tasavvuftan başka bir şekilde olmaz. Kendi kendine tamir eden adamların hepsi istidraca girmiştir. Kendi ameliyatını kendi yapıyor. Allah doktoru yaratmış yeryüzünde tıp. Cerrah adam. Sen ben kendimi dikerim. Rambo'ya bağlarsın kendini. Tribe girersin.
Kur'an bana yeter.
Yeter.
<laughs> Abi herkes öyle diyor ya.
<laughs> Yedireceğim ben sana öyle.
Kur'an bana yeter diyen çok insan var abi.
Onların hepsi Kur'an'a muhalefet eden insanlar biliyor musun? Ama haberi yok.
Öyle abi öyle.
Haberi yok.
Haberi yok abi.
Anladın mı? Bu işler böyledir. Bu haberlerden abicim işte dedik anlattık.
Söz bile Kur'an'a muhalefet ediyor değil mi abi?
Dile tabi insanların nefisleri hakikati kardeşim. Esfelin ve emmare. Sizler esfelin ve emmaresiniz ya bitti gitti. Burada işitebilirsiniz ancak kendiniz bunu çözemezsiniz, anlayamazsınız. Bu sohbet bittiği zaman unutun gidin. Kendiniz olun.
Ha inşallah.
Kendiniz olun zaten Allah size hatırlatır inşallah. Saadetler size hatırlatır inşallah. Zaten maksadı nedir bunların? Esfeline düşürmemek. Esfeline sofi düşmesin. Esfeline düştüğü zaman yar ve yardımcı yok. Tutulmuyor. Öteki türlü emmare, devamlı emmare kalan tutulmuyor. Ancak böyle bir ortam olacak ki tutulsun, işitsin. Haberin yok. Ya burada bu alınan gelinen bilgilerde bizim haberimiz nereden olsun oğlum?
Yok abi ya.
Medreselerde büyümedik. Anladın mı? Tasavvufun derinliğine alınmadık. Haberimiz olmaz. Böyle haberimiz oluyor. Bak şimdi haberimiz olurken şimdi kulaklar dinliyor ya. İşte bak Allah Celle Celle tutuyor. Yardım ediyor. Şu an yardım ediyor. Hatırlatıyor bize, gösteriyor. Biz de ya Rabbi biz gördük. Gerçekten biz sizden Rabbim çok uzağız. Biz de zannediyoruz yakınız. Ne maskarayız. Bak bu ne oldu? Samimi itiraf oldu. Bu ne oldu? Gerçekten içi dolu bir söz oldu. Öteki türlü salla salla geçsin. Anladın mı? Öteki türlü ya ne yapar insan? Ya kendini Allah'a yakın hissediyorum diye ona inanır. Ya Allah'tan çok kopuğum cehenneme gireceğim buna inanır. Emin olmayı da Allah haram kılmış, yasaklamış. Ümitsiz olmayı da.
Ümitsiz olma.
İkisini de itikat bozukluğu kabul etmiş. İkisi de cehenneme sokacağım demiş. Bak bunların içinde demiyor. Amel edenler, namazı kılanlar, hiçbir şey yok. Sırf iki tane zihniyetten cehenneme sokacağım diyor.
Vay be.
Bak iki tane zihniyetten sokuyor. Bak adamın ameli de olabilir. Namaz kılıyor filan, ben ona ayrıcalık yapacağım demiyor. Ümitsiz oldun mu diyor, yandın diyor. Emin de oldun mu yandın diyor. Ama işte insanlar bunları bilmiyor. İbadete güveniyor. Halbuki bak orada Allah Celle Celaluhu demiyor ki namaz kılanlar istisna, oruç tutanlar istisna demiyor.
Ne diyor? Emin olanlar bana ortak koşanlar. Ümitsiz olanlar benden ümidini kestikleri için cehenneme sokacağım diyor. Bunu kaç kişi şimdi işitecek, duyacak? Millet ahir zamanda Allah'tan öyle bir uzak ki hangi Allah'tan? Hazreti Muhammed'in Rabbinden. Yoksa herkeste bir tanrı var kardeşim.
İnanış var abi.
Eskiden mistik zamanlar vardı. Önüne gelen tanrı oluyordu. Serbestlik vardı. Bu zaman insanı kurnaz. Tanrıyım derse vurulacağını, çarpılacağını, aç kalacağını biliyor. Kolay kolay demez. Ama içeride nefis öyle bir yapıya sahip ki o hüküm koyuyor. Şimdi düşün, Allah'tan o kadar uzaksın. Her an Allah'ın hükmü var mı? Var değil mi? Demin öğrendin. Peki sen gün içinde kaç tane hüküm veriyorsun?
Çok abi.
Kaynıyor. Anladın? Çok uzak, çok. O yüzden dikkat etmek lazım. Sofi Mehmet, uyanık ol.